Seninle ufak bir o mu bu mu yapacağız.
Abi bu çok zor ya.
Ve bir yapacak bir şey yok. Adana kebap mı, bulgogi mi?
Bulgogi'yi çok severim ama bence Adana kebabı yenemez ya. Adana kebap.
Mantı mı, mandu mu?
Mantı ya. Mantı daha güzel. Çünkü benim en sevdiğim Türk yemeklerinden biri de beyrandan sonra mantı gelir çünkü mantı çok severim. Yoğurtlu, sarımsaklı.
Lahmacun mu, kimchi pankek mi?
Lahmacun ya.
Şu anda kazanabilen bir Kore yemeği olmadı.
Evet abi ama yani öyle bir eşleşme ki abi burada bir hile var.
Ha. Evet, bu soruyu kendi, senin okumanı ve yanıtlamanı istiyorum o zaman.
İskender kebap mı, samgyeopsal mı? Bu çok zor ya. İskender'e bayılırım. Ama samgyeopsal bizim soul olayımız. Samgyeopsal dediğimiz şey o bel dediğimiz pork belly. Samgyeopsal ya.
Sucuklu gözleme mi, gimbap mı?
Ege kasabasında bir teyze böyle evladım falan şivesini anlamıyor bazılarını. Kart geçmiyor falan. Ama kimbap ya. Çünkü kimbap benim küçüklükten beri hep yediğim ve kimbap yiyince aklıma hep o annemin sabah uyanıp pikniğe gitmeden önce hazırlayışı gelir. O yüzden kimbap diyorum.
Ve son olarak künefe mi?
Künefe abi, künefe. Künefe. Yani yanına ne koyarsan koy künefe. Dondurma var mı künefenin üstüne?
Yani istersen olur.
Kaşarlı, kıtır kıtır, Antep fıstık üstünde.